Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Temu'dan aldığımız kargo açılımını yapacağız. Bu arada arkadaşlar gerçekten Temu'dan aldık ama Temu böyle göndermiş. Tamam yani. Temu'dan aldığımız kargo açılımını yapacağız. Ve valizimizi hazırlıyoruz. Vlog çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi Eymen oynuyor. Ben hemen oradan Eymen'i çağırıp iyi kargo açılımını yapacağız arkadaşlar. Benim öyle tavşanlı bir tane küçük poşetim vardı. Ben onu bulamadığım için makas açacağız. Şimdi arkadaşlar ben Eymen'i çağırmaya gidiyorum. Arkadaşlar şimdi ben Eymen'i çağırdım.
Bom bom götü.
Eymen şımarma anneciğim, lütfen şımarma oğlum.
Yapma, şımarma bebişim.
Ne güzel.
Şımarma Eymen, şımarma.
Tamam, şımarmam.
Heh.
Arkadaşlar Eymen burada bu şekilde.
Eymen ablana biraz yardım eder misin?
Eymen şimdi çok eğilme Eymen.
Eğilme. Heh.
Çıktı mı?
Bu sefer ablanı çektim.
Evet şimdi şey yapalım. İlk kargo açılımından başladım değil mi Eymen ya?
Eymen kargo açacağız.
Evet hadi sen de gel, sen de aç. Şöyle makinesi buradaymış.
Beni de.
Evet ama şımarma bak.
Abone olun lan.
Evet, abone olun yoksa sizi makaslamaya gireriz.
Abone olun. Sizi makasla şunu.
Makaslama. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey mi kestim acaba?
Yok hayır. Öyle şey yok onda. Kesilip zarar verecek bir şey yok.
Zaten poşetli.
Poşetlidir hepsi içinde kutuludur.
Evet zaten poşetlidir ya. Böyle poşetli.
Evet.
Böyle kutu falan geliyor.
Arkadaşlar bakın ben şurada bir şey var. Şey kamera var. Oraya oturacağım.
Yani şöyle ben şu anda açtım. Bir şey kesilmiş arkadaşlar. Bir an kesim diye çok korktum. Ama kesmemişim.
Topumu verebilir misin?
Al değil mi? Azıcık sana kargo açılımı falan geliyor. Hiç kargo açılımı sen çok severdin.
Bugün o şey tenise sardı. Sürekli tenis oynuyor.
Evet ya, tenis sardı. Şöyle ben iyice açayım.
Ya bu.
Arkadaşlar şu
Evet.
Arkadaşlar.
şekilde Eymen'in bonesi ve kulaklıkları.
Eymen'in havuz için böyle ve kulaklık.
Mordukça biz otele gideceğiz. Yarın saat 6.40'da evden çıkıp otobüse binip tamamen de yine otobüse bineceğiz.
6.40'da.
Bu benim bonem.
Nasıl altı yarım mı? 6.40'da mı?
Evet yarın 6.40'da gidiyoruz.
Evet. Evet.
Unuttun mu Eymen? Yarın 7 Temmuz.
Ya o şekilde aldık ya anneciğim biletlerimizi.
Arkadaşlar biz 7 Temmuz'da gideceğiz orada. Biletlerimizi falan dağıttık. Yarın terminale doğru gideceğiz arkadaşlar.
Hı. Ama buraya attım seker.
Arkadaşlar benim gözlüğüm.
Buraya attım mı?
Tamam. Sen oyna anneciğim.
Arkadaşlar şöyle benim mayom arkadaşlar.
Ablan kargolarını açsın. Çok güzelmiş.
Şu şekilde. Benim mayom.
Arkadaşlar size bir görsel şeyden yapayım mı?
Bu da Eymen'in gözlüğü arkadaşlar. Bu da bu şekilde Eymen'in gözlüğü.
Evet çok güzel.
Şimdi onlar bu kadar da dursunlar.
Arkadaşlar Eslem size tam gösteremedi. Eslem bu çımayı kestim.
Abla öyle deme.
Şimdi değil mi? Yani bu 7/24 bu şekilde.
Böyle
Sürekli bize de şımarıyor arkadaşlar ya. Çok şımarıyor.
Ay, çok güzelmiş gözlükler.
böyle takınca Ali Baba'ya da diyorsunuz.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar ben direkt takılmışını şu şekilde ben takayım.
Arkadaşlar ben bir şey deniyorum. Aynı yapabilen var mı?
Çok güzel.
Şöyle.
Dur şimdi Eymen'cim ablanı çekiyoruz.
Baksana.
Anneciğim oturturuz onu daha. Şimdi daha yeni geldi. Şimdi ayarlamadık. Lastiklerin kenarlarını ayarlamamız lazım.
Olmadı.
<laughs> Güzel. Çok güzel oldu.
Kapım gitti arkadaş. Bir şey soracağım arkadaşlar, bir dakika.
Bir dakika.
Arkadaşlar ben bu şekilde ayarladım. Bunun bu şekilde yapışma özelliği var. O yüzden bu şekilde burnuna falan bunu yapıştırdım arkadaşlar. Bu arada burada kulak şeyleri de var. Hemen kalkıp ayarlayayım ben onu aynadan.
Arkadaşlar bende büyük bisiklet var, onu ben sürüyorum ve banyo yapıyorum işte. Banyo dediğim bir yan uçmak. Hey. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Selamünaleyküm. Arkadaşlar akşam ezanı ne okunuyor? Biz bu videoyu akşam çekiyoruz. Ya bakın şu şekilde kulaklığımı takınca bu şekilde duruyor. Kulaklığımı falan su kaçmasın diye. Şimdi şurada suyu çıkartacağım arkadaşlar. Şimdi şu anda takmama gerek yok. Arkadaşlar bunun şurada şöyle yazıları varmış. Bu yazıları çıkartırız arkadaşlar şu anda.
Onları sonra ayarlarız anneciğim. Tamam. Şimdi valizimizi yapacağız. Ondan sonra ayarlarız onları. Orada havuzda da ayarlarız.
Şimdi arkadaşlar valizimizi yapalım. Şimdi ben ilk bir eşyalarımı yerleştireyim. Nerede en alt katta. Eymen'inkiler, Eymen'in altları falan burada. Ha, burada iş giyimi falan var arkadaşlar. İlk ben bir şuradan yapayım. İlk yuvarlarımı koyayım bence arkadaşlar. Şunu.
Eslem uyumuş bu bıdık burada.
Arkadaşlar bu dırımız buradaymış arkadaşlar. Bu arada bu kedi bizde kalacak. Şuradaki kedilerden bir tanesini almak isterseniz. Bak orada var. Bir de bir tane de kaçtı, bir tane daha vardı.
3.
Mesela mayolarım benim burada duruyor. Arkadaşlar Enes'lerden biri burada. Bu mayoyu yeni aldık. Bunun etiketi vardı arkadaşlar ama etiketini biz çıkardık. Şimdi şunları bir koyayım. Şurada mayomun üstüne giymek için şurada bir tane elbisem var. Bunlar geçen seneden biri.
Yeni mayonu da koy anneciğim onun içine.
Tamam arkadaşlar biz daha bunları açmadık. Valizi hazırlamaya geçeriz şimdi. Arkadaşlar bunları açmayı unuttum. Hem bu da açıkmış. Herhalde kargoda falan açılmıştır arkadaşlar.
Kargo açmıştır.
Ama bir şey olmaz, sorun değil. Şöyle benim bir tane de bu şekilde stitchli bir mayam var. Arkadaşlar benim bu mayalarla falan göreceksiniz denizde.
Şu şekilde şunu da şuraya koyalım. Bu şekilde varalım. Şimdi burada arkadaşlar şöyle Eymen'in bonesini da açalım. Eymen'in bonesinin de kulaklıkları varmış arkadaşlar. Belki ki ben falan da şunu kullanırım. Eymen'in bonesından da bu şekilde çıktı arkadaşlar. Kulaklıklardan. Şimdi ben kendi bonemi açayım. Bu arada mayomla uyumlu olsun diye Stitch'li aldım. Çünkü ben deniz ayakkabımı da Stitch'li aldım. Stitch'i çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden her şeyim Stitch'li. Üstümdeki kıyafet böyle Stitch'li arkadaşlar. Ve çok da benim boyam da bu şekilde arkadaşlar. Hemen isterseniz takıp göstereyim. Şöyle aynadan ayarlayayım ben. Burada ayna var çünkü arkadaşlar. O yüzden bu taraftan dönüyorum şu anda.
Gideceğim. Ben çahma.
Şu anda çok kötü görüyor. Mesela bu şekilde olacak da benim saçlarım bağlı olacak arkadaşlar. Şu şekilde de yapabilirim ama şöyle daha güzel. İşte bu şekilde olacak arkadaşlar. Zaten havuza falan girerken de çekeceğim için görürsünüz. Arkadaşlar çok komik oldu şu anda. Şu şekilde benim bir de nasıl takılan göstereceğim. Şöyle Eymen şu anda geçiyor.
Bakın.
Bir tane sağ taraf kalmış. Eymen kendi eşyalarını ayarlarken gelecek arkadaşlar. Ben şu anda hemen mayorumu koyuyorum. Birazcık ısınırım. Çünkü saate birazcık geç olmaya başladı arkadaşlar.
Evet.
Yarın 6.40.
Hazırlanmamız lazım artık.
Evet, yarın zaten 6.40'da da evden çıkacağız arkadaşlar. Çok erken.
6.40'da otobüse bineceğiz. 6.30'da çıkmamız lazım artık.
Evet, 6.30 gibi işte evden çıkıp 6.40'da otobüse bineceğiz arkadaşlar. Yani yarın bayağı erken kalkacağız. Belki 5'te falan da kalkabiliriz. Yani büyük ihtimalle işte 6 gibi kalkarız. Bir yarım saat hazırlanıp çıkarız.
Hemen çıkarız. Hı. Evet.
Ya burada tahminlerde de falan biz kahvaltımızı yapıyoruz arkadaşlar.
Bak.
Bir şeyimdeyiz çünkü. Eymen ne bağırıyorsun ya? Bağırma.
Hadi anneciğim sen devam et. Bakalım eşyalarımızı koyalım.
Tamam.
Arkadaşlar.
Bir şey oldu mu Eymen?
Yavaş canım yavrum. Canım.
Kadıköy Boğası.
<laughs> Eymen araya reklam yaptı.
Evet. Eymen reklam sunuyor.
<laughs>
Ben şöyle şuradan croplarımı alsam mı diye düşündüm.
Evet, onları al bence de.
Zaten deniz olduğu için çok da bir şey olmaz diye düşünüyorum.
Hı hı. Onları al, orada rahat giyersin. Hı hı.
İşte bu arada şu arkadaşlar şu şey crop değil.
Eteğin.
Bu bundan sonra da şu stitch üstümle falan takım yaparım diye eteğim. Şöyle şurada croplarım var. Şurada da bir tane var. Bunun burada arkadaşlar takımı da var. Şurada şöyle onlar ikisi bu şekilde takım arkadaşlar.
Evet.
O yüzden buna koyuyorum. Öyle takım şeklinde giyelim.
Kot şortunu
Alayım mı?
alalım.
Tamam.
Hı.
Şöyle şurada koydum.
Arkadaşlar.
Şu ceketimi en son koyacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bir tane ceket koyacağım.
Biz bunu adını söylemeyeyim, şey olmasın. Biz bunu bir yerden aldık. Tanıdık bir yerden. Kötü burası. Top kötü.
Evet arkadaşlar belki kötü bu.
BKM'den aldık.
Arkadaşlar söyleyeyim dedi ama söyleyelim ki oradan almıyor arkadaşlar. Biz BKM'den aldık ama mesela naylon bir şey değildi. Çok iyi değil. Lütfen mesela oradan almasanız da
Beymen'den falan alın. Bu çok kötü. Bu da kötü. Hemen yurtluyor.
evet arkadaşlar benimki yırtıldı bile. Hemen yırtılıyor arkadaş. İşte birazcık kötü.
Ama sektirmesi güzel.
Ama şimdi BKM'yi de kötülüyormuş gibi olmayın ama bayağı dışı iyi. Bir tek o tenis şey birazcık kötü. Diğer her şeyi iyi sayılır. Aşağı kedimiz geldi.
<laughs> Bayram dur oğlum biraz. Hı.
Bayram birazcık zaten bayram sokakta yaşıyor. Arada bir işte mama yemeye falan bir içeri geliyor.
Bayram çok kirletmiş üstünü.
Evet ya yine kirletmiş her yerine. Bayram arkadaşlar 7/24 otlarda geziyor. Sonra orada ben hem anlatayım hem şey yapayım. Şu ceketimi en son koyacağım. Sürekli böyle şekilde söyleniyor arkadaşlar bayramla.
Tişörtlerden evet onları koyalım anneciğim.
Aa etiketi kalmış. Bunu yeni almıştık.
Olsun. Yeni almıştık olsun.
İşte mesela kalkmış gibi olmuyorum. Yeni almıştık. Şimdi benim bayağı çok bir şeyim küçülmüştü arkadaşlar.
Küçüldü. Küçüldüğü için aldık.
Arkadaşlar bu arada şu da crop'um.
Evet.
Crop'umdan bir tanesi. Şunları şu şekilde koyuyorum. Şu ceketimi şöyle şuraya koyayım. Başka da alacağım bir şey.
Ya topumu ver.
Aynen. Acaba bayram sana gitti.
Şey boneni koydun mu? Boneyi.
Bunları koyacağım. Eymen'inki falan mı koyacağım? Mesela şu şekilde şunları alayım. Şunu burada üstü yıkamada arkadaşlar. Şöyle şey olursa diye bir alt üst kalın şeyler.
Çok serin olursa gece diye. Hı.
Şu bunun üstü yıkamada.
Şey de yapacağız mı?
Bunlar da öyle birazcık soğuk olursa falan.
Hani şu büyük valizi.
Evet yapacağız.
Onu yapacağız. Onları part 2'ye ayıracağız.
Evet.
Aşağı bu büyük parçayı part 2'de yapacağız.
Topumu ver.
Lütfen part 2'yi de izlemeyi unutmayın. Ayak kedinin patisini.
Eymen şimdi Eymen kedi uyuyor. Hı.
Ya değil mi ya? Kedi uyuyordu.
Ver.
Hı.
Arkadaşlar bakın. Ama burası alan dar olduğu için çok iyi yapamayacağım.
Neyse ben de öyle aranda olunca yapamıyorum arkadaşlar. Yani Eymen değil ama Eymen yine de güzel attı.
Çok güzel. Eymen'cim şimdi ablan devam edebilir mi lütfen?
Şimdi sen şu topu da al, içeride oyna.
Şu tarafta da bir deneyeyim. Şu tarafta da bir deneyeyim.
Sen içeride oyna sen. Olur mu Eymen'cim? Tamam hadi güzel oldu. Hadi hadi içeri git sen.
Ben daha çok bu tarafta sektiriyorum. Hemen olsun.
Evet biz seni çağıracağız zaten. Evet biz seni zaten çağıracağız.
Ya.
Sen şimdi içeri git.
Hadi. Ben şurada görsel falan yapacağım.
Tam dursun. Tamam.
Bakın.
Tamam.
Görsel şu, ben burada durayım, bir şey yapmam.
Burada benimkiler zaten başka kalmadı.
Tamam dur.
Eymen'i şimdi çağıracakmışız.
Şimdi Eymen'inkileri ayarlayalım anneciğim.
Benimkiler hazır arkadaşlar. Şimdi Eymen gelsin kendi gidecek şey.
Ah, anneciğim ablanın eline basacaksın.
Çarpıştık arkadaşlar.
Dikkat eder misin?
Arkadaşlar bana da Eymen zaten bir şey olmadığı için çok da bir şey yok. Olmaz yani. Arkadaşlar şu kedimizin gözü hasta ama şu kedimizi de almak isteyen olursa vereceğiz. Bursa'dan bize yani yorum yapabilirsiniz. Annemin Instagram'ı falan var. Belki o da zaten paylaşacaktı Bursa'dan kişi almak ister mi diye. Yani alabilirsiniz arkadaşlar.
Bunu değil mi bir de? Bu kadar.
Evet.
Bir de iç çamaşır.
Tişört. Onlar. Evet anneciğim.
Bunlar da.
Arkadaşlar atletlerimiz falan burada.
Atlet.
Tişörtlerden de almıştık hani. Tişörtler bunun içinde miydi?
Yani sanırım. Şöyle şimdi yerleş.
Arkadaşlar Minecraft'ta tişörtüm yok.
Şunların içinde olabilir.
Ama ben şunların içindedir ama olabilir. Bak şurada sanırım. Yok Beşiktaş o.
Şunu alayım, şunu alayım.
Acaba altta mı senin Minecraft tişörtün?
Bir de bunu alayım ya.
Anneciğim ablanın elini sakın sıkıştırma.
Evin alt kısmında tişörtlerim vardı birkaç tane.
Şunu alayım.
Tamam, iki tane Beşiktaş forması falan. Evin alt kısmında da vardı. Bir alt kısma bak istersen. Şöyle şunu kapatalım.
Ha bak orada tişörtlerin.
Aa, buradaymış.
Kenarda kal. Onları da alalım anneciğim.
Orayı topla.
Evet, burayı zaten şöyle komple aldım. Bunlar hepsi senin çok sevdiğin tişörtlerin değil mi Eymen?
Hı hı. Onu ama ben bir şey yapmam.
Aa, şöyle şunun da etiketi kalmış. Bu arada benim o etiketi üstünde şunun etiketi zaten benziyor. Diyor ikisini zaten yeni aldık arkadaş. Yeni aldık arkadaşlar çünkü Eymen'de
Dolaba başını çarpma anneciğim. Canın acımasın.
çünkü arkadaşlar Eymen'e de bana da daha artık tişörtlerimiz aşağı küçük geliyordu.
Hı.
Şimdi Eymen'inkileri de şey yapalım.
Arkadaşlar ben burada karpuz keyfi yapıyorum.
Koyalım.
Afiyet olsun.
Eymen, arkadaşlar orada Eymen karpuz yiyor. <laughs> Biz burada uğraşıyoruz.
Şimdi onlar değil de esas diğerlerini koyalım anneciğim.
Ha, şunları bir koyalım.
Onlar, evet onları önce koyalım. Şimdi iki tişört onda var. Tamam.
Bunu şöyle bir iki tane tişörtümüzü koyalım.
İki. Eymen üstünü kirleteceksin.
Evet hemen üstüm kirlenecek şimdi. Şöyle diğer tişörtümüzü falan da şöyle koyalım.
Tamam. Afiyet olsun.
Şunları da şöyle donat şort. Bunları da bu şekilde koyalım arkadaşlar.
Hı.
Hepsini bu şekilde yerleştiririm.
Formayı. Formanın en yeni aldığımız o mu? Heh. Onu koy annem.
Evet, bu en yeni aldığımız arkadaşlar. Bu zaten bir iki hafta falan oldu. Diğerleri diğer sıra 2-3 ay falan, hatta bir sene önce falan aldıklarımız da var arkadaşlar. Ama bu daha yeni sayılır mesela diğerlerine göre.
Hı.
Şu şekilde koyduk arkadaşlar.
Tamam. Şuradan şortlarını bakalım. Bir tane eşofman altı.
Bir tane eğer soğuk bir gün olursa diye eşofman aldık arkadaşlar. Biz çünkü geçen sene zaten biz 2 gün yağmura yakalanmıştık arkadaşlar.
Kaprisi. Hı hı.
Deniz ve çamur olmuştu. Denizde deprem falan olmuştu arkadaşlar. Öyle 2 günümüz boşa gitmişti.
Evet. Çok kötü olmuştu. Ve pislenmişti deniz.
Bu arada evet, hiç girememiştik.
Çok.
Bu arada arkadaşlar biz bu sene Erdek'in Şura plajına gideceğiz.
Arkadaşlar
Otelde kalacağız arkadaşlar.
bir de benim koluma parazit gelmişti.
Allah korusun. Evet.
Evet arkadaşlar. Eymen'i kol böyle şiş, bir yere öyle şişmişti. Öyle su toplamıştı.
Mikrop gelmişti, evet.
Öyle su toplamıştı, yanmıştı falan. Mesela Eymen yani o deniz orada kötü olmuştu. Zaten çok da iyi olmadı arkadaşlar. Öyle birkaç gün bir güzel oldu.
Gel mayolarını koyalım bakalım. Şimdi şortunu koyalım.
Şu yorgun da koyalım. Şimdi numaralara geçelim.
O beş, diğer onun Beşiktaş'ın birini bırakalım. Annem iki tane gerek yok.
Evet, şu Beşiktaş'ı bırakalım mı?
İki tane olmuş çünkü.
Bak yenisini bizim en yeni aldığımızı koyduk. Şu eskisini koyalım mı?
Denize bunu götürebilir miyiz?
Götürürüz.
Götürürüz de ne alaka yani.
Ben bilmiyorum.
Götürürüz canım.
Şunu ben bırakıyorum Eymen. Bunu koymuyoruz. Rafa Silva yazanı koyduk.
Rafa daha iyi.
Tamam.
O Rafa'yı koyduk Eymen. Şunu birazcık kalın gibi.
Ya işte o yanlış çıkarmıştır anneciğim kardeşin.
Herhalde.
Bunları yanlış çıkar.
Eymen onlar kalın.
Sen şu şortları koy.
Aa, düştü. Bir şey olmaz ama arkadaşlar. Hemen şöyle düzeltiriz. Aa.
<laughs> Ufak bir.
Ufak bir kaza arkadaşlar. Nazar değdi nazar.
Emin atletlerini de oraya koy istersen anneciğim.
Tamam. Artık neredeydi?
Heh, oradaydı.
Şurada. Şortu gidecek mi?
Yok hayır gerek yok. 3-4 tane tişört oldu.
Bir de forması falan da var.
Hı hı.
Onu giyer.
Yeter herhalde değil mi Eymen'e de?
Yeter.
Şimdi biz bir bonelerimizi, deniz ayakkabılarımızı falan yerleştirelim.
Evet. Onlar neredeydi?
Arkadaşlar, teniste istediğiniz bir hareket varsa yazabilirsiniz.
Masa tenisinde.
He, masa tenisinde istediğiniz bir hareket varsa yapabilirim.
Eslem şimdi bonelerle ayakkabılarımız neredeydi anneciğim?
Şurada bir yerde, nerede şuradaymış arkadaşlar.
Heh.
Şu ayakkabılarımız. Bu arada annemin ya dayımınkileri part 2 yapacağız çünkü onlar
Eymen'inkileri de yerleştirelim.
Arkadaşlar.
daha yerde arkadaşlar.
Çekmeceye. Heh.
O yüzden birazcık onları
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben bu tarafta daha rahat hissettiriyorum ama size kalmış yani. Ben bu tarafta daha iyi. Dayı. Ben burada
Evet, gayet güzel oldu. Çorap koyduk muydu? Bir iki tane.
yok.
Eymen ayakkabısını giyerken çorapsız giyemiyor.
Şimdi ben hemen şöyle koyacağım. Şunları koyacağım.
Evet, iki, tamam, bir tane daha Eymen'e koy, yeter annem.
Şöyle
Yeter yeter. <laughs> Yeter.
bir tane de ayağım olacak.
Tamam yeter.
Ay yok. Kaç oluyor ya?
Ya yeter, zaten denizde pek giymez, gidip gelirken.
4 oluyor. Ben arkadaşlar bir tane bir koyayım dedim. Ben zaten çok giymiyorum yazları. Hiç çorap giymiyorum.
Hı.
Mesela atlet falan da hiç giymiyorum arkadaşlar ben yazları. Şöyle çorapları da yerleştirdik.
Tamam, gayet güzel oldu.
Deniz ayakkabılarını da şöyle birazcık yana doğru yaparım da kapansın.
Hı. Gayet iyi oldu.
Bu şekilde şunu kapattık.
Şimdi şunun askısını yapalım.
Şu şekilde arkadaşlar bu hem bunu bastırmak için hem bu şekilde bunu bastırmak için hem de mesela şuraya kıyafet koyarsak falan diye ama oraya biz kıyafet koymadık. Çünkü daha şeyimiz yok. Biz sadece gerekli olanları koyduk arkadaşlar. Şöyle miydi ya?
Evet. Hı hı. Evet.
Arkadaşlar bakın.
Yok, yanlış oldu bak.
Hı.
Takıldı.
Diğer taraftan yap.
Bunu verebiliriz isteyene ama daha kesilmedi.
Evet.
Sütten kesilme.
Daha sütten kesilmedi arkadaşlar.
Buna da bıdırık. Öyle bıdırık diye seslenin yani. Yoksa başka sese alışkın değil.
Tamam. Hiçbir yok.
Böyle haboş baboş bu stoş yapalım.
Eymen. Hı. Ablana yardım eder misin?
Bak şöyle. Arkadaşlar şimdi şu şekilde şöyle şunu yapacağım. Arkadaşlar şu şekilde oldu. Tam yapamamıştım. Arkadaşlar burada bu kediyi de almak isteyen olursa yani alabilir. Arkadaşlar bunun ismi de Mayıs. Biz sürekli buna Mayıs diye sesleniyoruz. Arkadaşlar mesela Mayıs diye buna seslenebilirsiniz. Arkadaşlar ama daha sütten kesilmediler. Sütten kesildiklerinde böylece daha mama, yani mama falan yiyorlar. Ama daha sütten kesilmediler arkadaşlar. Yani hala annelerini emiyorlar. Şurada var öyle bıdırık Eymen dediği gibi. Arkadaşlar şuradaki şu bıdık bizde kalacak. Onu bize bıraktık arkadaşlar. Böyle uyuyor. Bizde kalacak o. Onu vermeyeceğiz. Onu lütfen istiyorsanız falan
Hadi kapatalım anneciğim bunu.
Yani bitirmeyin de anne bonelerimizi koymadık.
Ha tamam pardon.
Şurasını ben unuttum bonelerimizi koymayı.
Tamam koyarız.
Benimkisi burada, Eymen'inkisi de buradaymış.
Hı, tamam getir buraya.
Bunu şöyle yapalım. Yoksa Eymen'e bir şey soracağım. Eymen! Eymen! Bir şey yapalım mı? Senin o kulak tıkacını koyalım mı?
Kutuyla koyalım ama kutuyla koyalım ezilmesin.
Kutuyla.
Kutuyla koyalım.
Tamam. Şunu da şu buraya koyacağız. Bir konuları koyalım. Şöyle şunu da koyalım. Mesela biraz yukarı olsa bir şey olmaz. Zaten orada aşağısı yani. Yani şimdi burası hazır. Annem ve dayımınkine Fatih'te devam edeceğiz arkadaş.